Değerli arkadaşlar, asidik beslenme vücuttaki asidik ortamı artırarak asidoz gelişimine neden olabilir. Asidoz, kan pH seviyesinin 7.35'in altına düşmesi durumudur. Ve bu durum vücudun normal fonksiyonlarını bozabilir. İnsan vücudu pH dengesini sıkı bir şekilde kontrol eder. Ancak sürekli olarak asidik beslenme ve yaşam tarzı nedeniyle asidoz riski artabilir. Asidozun hücrelerimizdeki bazı olumsuz etkilerini şöyle sıralayabiliriz. Birincisi, asidik ortamda hücreler daha verimli bir şekilde enerji üretemezler. Bu hücresel işlevleri bozar ve genel yorgunluk hissine yol açabilir. İkinci olarak asidik ortam hücrelerdeki enzimlerin etkinliğini bozar. Enzimler biyokimyasal reaksiyonları hızlandırır ancak pH düşükse bu reaksiyonlar yavaşlar ve durabilir. Bu da hücresel fonksiyonlarımızı etkiler. Üçüncü olarak asidik ortam hücre zarlarında bozulmalara yol açarak hücrelerin iç dış dengesini bozabilir. Bu da hücrelerin daha kolay hasar görmesine neden olabilir. Dördüncüsü, oksijen taşınmasının zorlaşması. Yani asidoz kanın oksijen taşıma kapasitesini azaltabilir. Bu da hücrelere oksijenin daha zor ulaşmasına ve hücrelerin oksijen yetersizliğinden etkilenmesine yol açar. Beşincisi, asidik ortam hücrelerden toksinlerin atılmasını zorlaştırır. Bu birikim hücrelerde zararlı etkiler yaparak iltihaplanma ve hastalıkların gelişmesine neden olabilir.